size bir aşı tembelinin hikayesini anlatacağım. Bu aşı tembeli benim. Adım Alparslan Arslan. Alanyalıyım. Turizmle uğraşıyorum. Eğitim seviyem ortanın üstünde. Doktora seviyesinde. Ayrıca iletişim fakültesinde 3. sınıf. Anadolu Üniversitesi felsefe bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Normalde eğri doğru birbirini ayrı edebilecek kapasite olduğumu düşünürüm. Ha bu olay olunca iş değişti. Kendimi bir anda aşitembellilerin içerisinde hissetmeye başladım. Mesaj iki defa geldi. Ha, bugün yarın derken bugünlere kadar uzandı. E, aynı onunla eğitim araştırmaya geldik. Orada üç gün kaldım. Nefesim yetmemeye başladı iyice. Dostlar beni Akdeniz tıpa alalım dediler. Geldik. Akdeniz tıpta geldiğim gece çok sıkıntılar çektim.